Merhaba dostlar, ben Deniz Kripto Levent. Yepyeni bir teknik analiz videosunda daha sizlerle beraberiz ve başlamadan önce hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Eğer ki beni Twitter'dan takip etmek isterseniz et kriptolevent yazarak ulaşabilirsiniz. Unutmadan söyleyelim, bu videolar Bitfinex borsasının desteğiyle sizlere ulaşmaktadır dostlar. Eğer Bitfinex'e kayıt olmak isterseniz bu videonun altındaki açıklamalar bölümünde referans kod linkimi bulabilirsiniz. Oradan güvenli şekilde kayıt olabilirsiniz. Şimdi haftanın beş günü çekeceğimiz videoların arasında bir de Bitcoin ve altcoin videosu var. Bugün bir tweet atmıştım. Şurada hemen. E, hatta Bahar'lan yanında bir e, analizi olacak bu video içerisinde. O yüzden takipte kalın, kaçırmayın. Birazdan bir e, Bahar'lan yanında analizini göreceğiz burada. Şimdi buradaki e, tweet'in altına gelen yorumlarda en çok istek alan coinlerden bir tanesi avax, bir tanesi shib, bir tanesi de dot arkadaşlar. Ve Bitcoin ilk önce bir e, üstünden geçelim. Hemen ondan sonrası avax, shib ve dot'u inceleyeceğiz. Şimdi Bitcoin'de şu dikkatimi çekti dostlar. Broadening Wedge formasyonu görüyorum kısa zaman diliminde. Bu önemli bir veri olabilir bizim için. Yukarıda sıfır altı yüz on sekiz seviyesinin e, bir majör direnç seviyesi olduğunu aslında görmüştük. Bir önceki videoda, daha doğrusu iki önceki videoda e, hemen Bitcoin analizi de zaten detaylı şekilde var. Onu da inceleyebilirsiniz. Hala görüşlerim geçerlidir. Burada e, oluşmakta olan bir broadening wedge, hatta neredeyse belki de tamamlanmış bile diyebiliriz. Yani en azından temas açısından tabii ki henüz formasyon onay almamış. Ve e, genelde bu tip bir durumda böyle bir broadening wedge'in bearish çalışması çok daha e, olasıdır diyebiliriz. Çünkü burada ciddi bir yükseliş var ve bu yükselişin bir düzeltmesini yapmaya çalışıyor. Bunu bir broadening wedge diğer sebeplerden de dolayı tabii. Önceki videoda anlattığım sebeplerden de dolayı e, yirmi altı bin seviyesine kadar gelmesi doğru olabilir. Bunun ne zaman onayını alacağız? Tabii ki aşağıdaki seviye kırılınca. Şimdi aslında burada bir range alanı vardı. Yani range'e benzer bir alan diyelim en azından. Hani şöyle bakarsak eğer, bakın şu şu çizgi ve şu çizgi range diyebiliriz ama tabii biraz yani yukarısı e, higher highs var. Yani yükselen tepeler var. O range'i biraz bozuyor açıkçası ama ben burayı o yüzden şu aşamadan itibaren range olarak değerlendirmektense e, bir broadening wedge olarak değerlendirmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Ve burada şunu düşünüyorum dostlar. E, bu tip bir broadening wedge'de temas var, temas var, temas var. İşte sonraki temas bir higher lows olursa, yani pardon özür dilerim, lower highs olursa, yani şurada kalırsa o zaman yirmi altı bine gitme e, ihtimali bir kuple daha fazla olacaktır diye düşünüyorum. Bu bölgeden yukarıya doğru, yani otuz bin sekiz yüz altmışa doğru, bu seviyelere doğru bir hareketin gelmesi daha olası gibi geliyor bana şu an için. V M elliye bakalım. Bakın V M elli hemen burada e, bir direnç görevi görüyor. M A iki yüze bakıyoruz. M A iki yüz ve M A yüzde hemen bu kısımda destek. M A iki yüzde bu kısımda destek. Yani yirmi altı bin civarlarında M A iki yüze teması bekliyorum. Aslında varmaya nokta, çalıştığımız nokta o. Fakat kısa zaman diliminde şunu yapabilir diye düşünüyorum. Yani ilk önce bir e, lower highs yapmak üzere, yani düşük tepe yapmak üzere buraya kadar otuz bin sekiz yüze kadar gelip akabinde belki de bu seviyeye, yani yirmi sekiz bin iki yüze, belki buradan bir iki destek, ondan sonrası yirmi altı bine doğru gelmesi ihtimal dairesi daha kuvvetli gibi geliyor bana bu. E, şimdi bu minvalde, yani yukarı yönlü bir artış olması durumunda altcoin'ler nasıl etkilenir bir ona bakacağız. Fakat bu aşağıda da şunu söyleyelim, yani yukarıya doğru gitmezse eğer yirmi sekiz bin sekiz yüzü aşağı kırdığı anda yirmi altı bin yedi yüzü biz merhaba deriz, onu söyleyelim. Şimdi yukarı gitme ihtimali veyahut da aşağı kırma ihtimali olan bir piyasada, yani böyle söylediğimiz zaman zaten nereye gidecek başka diyenleriniz olabilir. Yani yukarı mı aşağı mı? Sen bize bunu söyle. Tabii ki o anlamda söylemiyorum. Yani otuz bin sekiz yüze gelirse ne olur? yirmi sekiz bin sekiz yüze gelirse altcoin'lerde ne olur? Onu e, bakacağız. Şimdi avax özelinde bakmak istiyorum. avax'ta ilk önce şöyle bir e, kanalı bir bakalım. Şimdi alt kanalın ve üst kanalın temasları bu şekilde. Bir de burada gördüğünüz gibi bir şu alt kanal, alt çizgiye, yani alt destek çizgisinin paralel bir kanalımız var. Şimdi diğer bir durum ise şöyle biraz yaklaşalım. Kanalları gördük. Şu ikisi paralel, bunun açısı birazcık daha farklı. Şimdi dostlar burada kısa dönemde avax'ın şu yükselen trendi aşağıya kırdığını görebiliyoruz. Aslında burada bir tane de breaker mum var. Bakın hemen şu mum, şu kırmızı mum ve burada bunun desteği olduğunu görüyoruz. Yani avax aslında şu mumun boyutları arasına sıkışmış durumda. Aynı zamanda yukarıda on üç altmış üçte ve on üç doksanda bir direnci var. Şimdi avax için yükseliyor, yükselmesi lazım diyebilmemiz için ilk önce kısa dönem ve kısa bir yükseliş için, yani en azından on altı dolar, dolarlara gelebilmesi için on üç doksan bir civarını hacimli olarak kırıp bunun üstüne tutunması lazım. Bu bir. Daha da yani üst fiyatlara öyle yirmi otuz kırk dolar, dolarlara gelebilmesi için buradaki gibi değil, kalıcı bir şekilde bu on altı otuz beşin on altı kırkın artık açı nereye doğru denk gelecekse, hani şurası on beş doksan sekiz mesela, burası on beş altmış iki. Nereden kırıyorsa <clears throat> özür dilerim, onun üstündeki kapanışları takip etmemiz gerekiyor ki o da bir e, boğa tuzağı olabilir ve tekrar aşağı doğru gönderebilir. Bu yüzden ilk etapta AVAX'ın bu kadar çok dirençten dirençle e, direnci kırıp yukarıya doğru gitmesi yerine bu kadar çok direnç yüzünden aşağıya doğru, aşağıdaki likiditeyi toplamak üzere aşağıya doğru gitmesi daha mantıklı gibi geliyor bana. Şimdi eğer ki Bitcoin burada otuz bin sekiz yüz civarlarına yürürse AVAX'ta da on üç doksan, on üç, on dört civarları falan buralara bir hareket görebiliriz. Bu bizi şaşırtmaz. Önemli olan burayı yukarı doğru kırması. Yok eğer ki Bitcoin buradan, yani şu broadening wedge'den yirmi sekiz sekiz yüz aşağı doğru kırarsa işte o zaman şu on iki seksen altı olan alt bandı kırıp on iki sıfır altıya kadar gerilemesi ihtimal dairesinde. E, bu seviye şu mumun, yani şuranın sıfır altı yüz on sekiz majör düzeltme seviyesine denk geliyor. Yani altın oranına denk geliyor, tamam. Şimdi bir de burada ne var? yedi yüz yedi var. altı yüz on sekize genelde tutunan coinler yedi yüz yediye de şöyle bir fitil bırakır. Yani on bir elli beş civarlarına doğru sıfır yedi yüz yedi, yani yüzde yetmiş nokta yedi seviyesine doğru da bir bir iki mum veya fitil şeklinde gele, gelebilme ihtimali var. Yani Bitcoin'e biz burada yirmi altı bin yedi yüz görürken AVAX'ta da on iki sıfır altı ve on bir elli beş civarlarını görebiliriz. Bu da kulağımıza küpe olsun. Ee, şurada bir şeyde bakalım, bakın ne göstereceğim. V M A ellinin de altına kırmış durumdayız. Yani dirençlere bir de V M A elliyi ekleyelim. Şimdi temel teknik analiz e, verilerini es geçmemek lazım. Bunlar dünyada en çok kullanılan veriler arasında. Şimdi herkes price action kullanmayabilir. Herkes e, harmonik kullanmayabilir. Ama e, çizgileri veyahut da bu e, hareketli ortalamaları dünyanın her yerindeki trader kullanıyor. Çünkü bin dokuz yüz yılların başından beri kullanılan şeyler bunlar. Özellikle bin dokuz yüz yirmilerden sonra e, çok çok kullanılmaya başlandı. O yüzden de en iyi çalışan yöntemdir trend çizgileri, destek direnç çizgileri ve hareketli ortalamalar arkadaşlar. Şu durumda biz M A iki yüzün, M A yüzün ve V M A ellinin ağırlıklı hareketli ortalamadır. Şu mavi olan. Onun altında seyrediyoruz. Ee, bir breaker mum direncimiz var hemen şurada on üç otuz sekizde ve yukarıda on üç doksan direncimiz var. Bunları kırıp yukarı gitmesi yerine on iki sıfır altı, on bir elli beşe gelmesi daha ihtimal dairesinde. Yani daha kısa zaman dilimlerinde çalışan arkadaşlar tabii ki, yani low time frame'de çalışan arkadaşlar elbette ki buradaki boşluğu değerlendirebilirler ama biraz daha position ve swing trade tarafında olan arkadaşlar ilk önce on üç doksanın kırılmasını beklemeleri daha mantıklı olur. Buradan sonrasında alım yukarıya kadar daha e, sağlamcı bir yaklaşım olur. Şimdi Baharlanya'nın tabii ki e, analizine bakıyoruz. Geçelim bakalım.
Merhaba arkadaşlar. E, bu yayın içerisinde ben de sizler için A V'yi inceliyor olacağım. Evet, e, şimdi ben genel açıdan bakmayı seviyorum ve A V'yi de bütünden bir gözlemleyecek olur isek eğer altmış sekiz dolar seviyesinden altı yüz altmış sekiz dolar seviyesinden kırk beş dolar seviyesine kadar düşmüş olan bir fiyat var karşımızda ve görmüş olduğu e, dip sonrasında daha düşük bir dip oluşumu söz konusu değil. Yukarı yönlü kırk beş dolar seviyesi sonrasında görmüş olduğu zirve noktası ise henüz aşılmış değil. Dolayısıyla mevcut alan içerisinde yatay e, trend alanı içerisinde hareket ettiğini gözlemleyebiliyoruz fiyatın. Her ne kadar düşük tepeler oluşturuyor olsa dahi. Şimdi peki biz bu alan içerisinde e, nasıl hareket edebiliriz sorusuna istinaden ise hemen şöyle alt zaman dilimine doğru inmek istiyorum. Şimdi altmış dört kırk ve altmış yedi otuz, yani kısaca altmış dört ve altmış yedi dolar seviyesi bizim haftalıktan gelen ve market yapısının değişmesine vesile olan oldukça kuvvetli bir e, fiyat bandı. Ve şu an bizim desteğimiz konumunda, çünkü fiyat şu an üzerinde seyrediyor. Ve bir de ki burası aynı zamanda bir toplama bölgesi, kuvvetli bir bölge. Ee, onu tekrar belirtmek istiyorum. Bir de şu son kısımdaki tatlış trendin e, kendi içerisinde oluşturduğu bir market değişim alanı var ki burası da yetmiş bir dolar seviyesi. Şimdi e, kuvvetli bölgelerin kırılımı sonrasında biz neyi isteriz? Daha doğrusu kırılımı için neyi isteriz? E, ivmelenmesini, değil mi? Dolayısıyla altmış dört ve altmış yedi dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber ivmelenmesini sürdürdüğü ve ilk kırılım ile beraber görmüş olduğu zirve seviyesi bizim şu an için ortam medyanımız olarak çalışmaya devam ediyor. Burası da yetmiş beş ve yetmiş yedi dolar arası. Ki şu tatlış ara dalganın yani yetmiş bir dolar seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece burada bir yüzde beşlik yüzde sekizlik alan mevcut ve bu alan içerisinde e, bu orta medyan hattını tekrar görmek, ziyaret etmek isteyecektir fiyat ki yine saatlikte yukarı yönlü hareketini gözlemleyebiliyoruz. Şimdi peki bu bölgenin kırılımıyla beraber ki geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz A V'nin stabil coin açıklaması gerçekleşmişti ve tabii marketin de elverişiyle beraber güzel bir yükseliş gerçekleştirmiştik seksen yedi dolar seviyesine kadar. Bu her iki e, alan içerisinde altmış dört ve altmış yedi dolar bizim kuvvetli toplama bölgemiz olmakla beraber yetmiş yedi dolar seviyesi kırılmadığı takdirde e, yukarı yönlü tekrar yetmiş beş ve yetmiş yedi dolar seviyesini takip etmemiz gerekiyor olacak. Peki bu bölge korul, e, kırıldığında ne olacak dediğimiz noktada ise tekrar e, bir önceki görmüş olduğu tepe seviyesinin likiditesini almak isteyecektir fiyat diyebiliriz. Ama Ben tekrar altmış dört ve altmış yedi dolar seviyesine fiyatın geleceğini düşünmekle beraber bu bölgede emirlerim hala aktif olduğunu belirtmek isterim ki kendim de takip ediyorum Aave'yi. Onun dışında kısa süreli işlem yapan arkadaşlar, uzun vade taşımak istemeyen arkadaşlarımız var ise belirtmiş olduğum destek direnç hatları içerisinde takibini sürdürebilmekle beraber ben hem kısa süreli hem de e, taşımak amacıyla aralarda destek direnç seviyelerine göre gir çık yapıp kar almak istiyorum diyen arkadaşlarımız da aynı seviyeleri takip edebilirler diyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet, teşekkür ediyoruz Baharlanya. Güzel analizlerin için ve katkın için. Umarım e, o coin'i de takip eden arkadaşlar inşallah mutlu mesut ayrılırlar. Şimdi gelelim S H I B'e dostlar. S H I B'de yukarıda iki tane çizgi görüyorsunuz. Aslında fiyatın altında kalmış. S H I B'deki durum diğerlerinden biraz farklı bu arada, onu söyleyeyim. Burada gerçekten güçlü iki tane alçalan trendi yukarı yön, yukarı yönlü e, fena değil dediğimiz bir hacimle kırmış ve fakat market structure yani e, market yapısının e, değişmesini sağlayamamış henüz. Burası neresi? sekiz yüz otuz iki alt bandı, yukarısı da sekiz yüz kırk altı, yani sekiz yüz kırk altı. Hatta ve hatta şunu da söyleyeyim. sekiz yüz altmış bir, yani şuradaki yükselen e, trendin direnci sekiz yüz altmışlarda bu civarda, yani şurayı komple kırıp üstünde kalmadan S H I B için yükseliş geliyor diyemeyiz. İlk önce burayı kırması lazım. Burada mesela yine bir false breakout ya da hani hatalı bir kırılım e, ya da bir boğa tuzağı yapıp tekrar buradan aşağıya yedi yüz yetmiş beşlere veya yedi yüz seksenlere, yedi yüz doksanlara gönderebilir. Aşağıda ise dediğim gibi yedi yüz doksan ve yedi yüz seksen civarlarında desteğimiz var. Peki sekiz yüz altmış sekiz sekiz yüz yetmiş kırılırsa ne olur? İlk etapta bin dokuz civarlarını burada görürüz diye düşünüyorum. Burada şu çizgi nereden geliyor? Hemen onu gösterelim. Belki çizmek isteyen arkadaşlar olur. S H I B takipçileri için e, logaritmik grafikte e, S H I B, Tether ve Binance grafiğinde koordinatlarımız bu şekilde arkadaşlar. Grafiğimiz logaritmik, lütfen unutmayınız. Kendiniz de çizebilirsiniz. Şimdi burada bir de ne var dostlar? V M A elliye bakıyoruz. Bakın V M A elli alttaki çizgimizle hemen hemen paralel hale gelmeye başlamış ve fiyat bunun üstünde. Yani alım için yatırımcıya bir, e, cesaret verebilir. Bunun dışında ne var? Direnç bölgesinde, e, M A yüzün bulunduğunu görüyoruz. Yani aslında bu bölge biraz önemli, biraz önce söylediğimiz gibi. Yani hem market yapısının kırılması açısından hem de, e, yukarıdaki direncin de yukarıya doğru kırılması ile birlikte yükselişi çok rahat getirebilir. Çünkü önemli dirençler. Yani hem market yapısı buradaki, e, supply alanı diyebiliriz aslında, burası bir nevi bu arz bölgesi. Yani bakın daha önceden yedi satışları görüyorsunuz yani.
Bu bölgeyi, yani alt seviyesi sekiz yüz otuz, üst seviyesi sekiz yüz altmış beş sekiz yüz yetmiş civarlarında olan bu bölgeyi e, kırabilir mi şu anda bilemiyoruz. Yani güzel bir yükseliş var, son iki günkü yükseliş, ama bu bölgede alım yapmak biraz sıkıntılı. Burada burayı kıracak, yani sekiz yüz yetmişlerin üstüne gelecek. Burada tutunacak, günlük olarak akabinde alabiliriz. Şunu yapabilir mi? Yani gelip mesela hacimli kırar, akabinde şunu beklemenizi tavsiye ederim, şu hareket. Burada tutunuyorsa işte buradan sonrasında teknik olarak alıma daha uygundur ve yukarı yönlü gidebilir. Ayrıca ne yapabilirsiniz mesela? Şu bölgenin altında böyle stoplayabilirsiniz ama şunu yapabilir. Ee, bu şekilde buradan bir destek alabilir. Riskinizi biraz arttırarak bu yeşil alanın altına da mesela bir stop koyabilirsiniz. Risk reward olarak aslında yine hala hiç fena değil. Hatta gösterelim. Bakın şu bölgede aldığınızı varsayarsak hedefinizde hadi şuranın ortası diyelim ve stop, stop, stop seviyenizle hemen şunun birazcık altı dediğimiz zaman üç nokta iki gibi bir risk reward, yani risk ödül oranı ortaya çıkıyor ki hiç fena değil. Yani yukarıda yüzde on sekiz nokta otuz yedilik bir e, kar potansiyeli için aşağıda yüzde beş nokta yetmiş dördü riske atıyorsunuz diyebiliriz S H I B özelinde dostlar. Ee, eğer Bitcoin burada aşağı doğru kırarsa burada da bir satışla karşılaşabiliriz tabii ki. yedi yüz seksen dokuz yedi yüz doksan civarlarında. Hatta ben şurada bir kesişim var. Yani şu da gelebilir diye düşünüyorum. yedi yüz yetmiş yedi seviyesi bakın. Yani biraz daha aşağıda olabilir belki. Yani bu çok üç beş Satoshi'ye takılmayın. Gerçi Satoshi değil bunlar. Şey de küçük dolar birimleri de. yedi yüz yetmiş dört, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz seksen bu aralığa kadar gerilemesi gayet e, olası. Yani Bitcoin'in burada dedik ki aşağı doğru salarsa diye. İşte S H I B'de de böyle bir etkisi olabilir. Gelelim D O T tarafına. Şimdi şöyle bir uzaklaşalım. D O T'taki trend çizgileri bu şekilde. Yani benim çok, çok hoşuma gittiğini söyleyemem. Doğru düz bir trend çizgisi burada, yani mükemmel temasları olan, e, geçmişte de çok iyi çalışmış işte trend çizgileri diyemiyorum. Yani şu bölgede gayet güzel temaslar varken şurada falan. Ama yani geçmişte neredeyse tırt diyebiliriz. Yani o yüzden çok içime sinmedi ama e, hadi şunların hatırına ve şuradaki bir iki temasın hatırına üst çizgiyi tutuyorum diyebilirim. Alt kesim, alt kısımdaki e, çizgi hani görece daha iyi ama bu da yine beni çok tatmin eden bir çizgi değil. İşte bir üç temas burada var. İşte bir tane falan burada var. Bunlar yakın. Şunlar fena değil. Hani işte kötünün iyisi diyelim. Ne, ne derlerdi ona? Ehvenişer. Ehvenişer trend çizgileri diyelim. Hiç olmamasındansa olması daha iyi. Şimdi e, D O T'ta da bir şey var arkadaşlar. Range alanı, yani bir konsolide olma durumu var. Bu konsolidasyon alanının tepesi beş nokta elli dört, alt kısmı ise beş nokta on bir ve bu aralıkta low time frame'de trade edilebilir mi? Edilebilir. Yani Bitcoin burada eğer ki otuz bin sekiz yüz altmış seviyesine doğru yürürse D O T'ta da beş nokta elli dörtleri görebiliriz ve kısa Vadede trade eden arkadaşlara bir fırsat çıkabilir. Fakat Bitcoin yirmi sekiz bin sekiz yüz aşağı kırarsa işte dot'ta bunun etkisi şöyle olur. beş nokta on bir aşağı kırdıktan sonra burada e, bir order block olduğunu düşündüğüm bir alan var. Yani buradaki demand alanı ya da e, destek alanına veya talep bölgesine doğru gerileyebilir. Fakat bu çok geniş bir alan gördüğünüz gibi. Onun yerine ne yapıyoruz? beş nokta on biri kırdıktan sonra bunun ortasını alıyoruz ve dört nokta kırk beşe kadar burada dot'un gerileyebilme ihtimali var. Biraz dikkatli olmak lazım dot tarafında. Bakın şimdi burada V M A elli böyle bir destek olayım mı olmayayım mı kafasında. Yani çok böyle sınırda geziniyor. M A, e, özür dilerim, M, M A, evet, evet, M A iki yüz yukarıda, M A yüz ise hemen fiyata direnç oluyor. Bakın V M A elli alttan tam olarak destek olurken M A yüz ise tam bir direnç oluyor ve sıkıştırmışlar fiyatı. Bu işte ya burada işlem açmamanız gerektiğini gösteriyor aslına bakarsanız. Yani burada beş on bire gerileme de olabilir. beş nokta elli dörde yükseliş de olabilir. Biz minimum, e, riskle işlem açmaya çalıştığımız için şu olabilir. Yani beş on bir civarlarına emir girersiniz. beş on bir demeyelim de ne diyelim? beş on iki civarlarına emir girersiniz. Yukarı giderse ne hala karınızı alırsınız ama aşağı gerilerse en azından burada beş nokta sıfır yetmiş beş, beş nokta sıfır elli civarlarında veya bu bölgede stoplarsınız. Böylelikle min-, minimize edersiniz zararınızı en azından. Karınızı da maksimize etmiş olursunuz. Bakın mesela burada risk reward olarak değerlendirirsek dokuz nokta kırk dört çıkıyor hatta, gayet güzel. Yani genelde bu tip durumlarda phishing diyoruz, bunu oltalama diyoruz. Yani buraya siz emrinizi atıyorsunuz. E, mümkün olan desteğe en yakın bölgeye emrinizi attıktan sonra, e, eğer olmazsa aşağıda stopluyorsunuz. Bu da minimum zararla işlemden çıkmanızı sağlıyor zaten. Evet. Dot içinde söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız dostlar. Unutmayın ki sizlerin destekleri sayesinde bizler kamçılanıyoruz ve daha fazla video çekme, video <laughs> dedim yalnız, video çekme aşkıyla yanıp tutuşuyoruz diyebiliriz. Kendinize iyi bakın, bol kazançlarınız olsun.